Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Nihayet o beklediğimiz, özlediğimiz halka arzlar geldi. Uzun sürenin ardından iki tane iki tane güzel şirket, PASİFİK Donanım ve Yazılım Bilgi Teknolojileri ve Bor Şeker A Ş, iki tane halka arz onayı geldi arkadaşlar. Yani S P K iki tane halka arz onayını gönderdi. Aslında bunu ikisini aynı anda onaylamak yerine tek tek belli haftalara yayarak onaylasa daha iyi olacaktı. Ama şu bir gerçek, iki tane halka arz onayı geldi. Gerçekten beklediğimiz, uzun süre beklediğimiz, neredeyse bir buçuk iki aydır beklediğimiz süre nihayet bitti ve halka arzlar gelmeye başladı. PASİFİK Donanım yazılımları gördüğünüz gibi yeni sermaye yüz otuz dört milyon, on dört milyon bedelli sermaye arttırımı, on üç milyonluk da mevcut pay satışı, toplamda yirmi yedi milyonluk pay satışı, fiyatta otuz beş T L. Evet, PASİFİK Donanım ve Yazılım Bilgi Teknolojileri A Ş dokuz yüz kırk beş milyon büyüklüğünde bir halka arz. E, gayet de iyi e, bir büyüklükte, e, bir milyarın hemen altında bir halka arz. Bor Şeker A Ş e, kırk milyon bedelli sermaye arttırımı, yetmiş milyonda, e, otuz milyonda e, mevcut pay satışı, toplamda yetmiş milyonluk bir pay satışı gördüğünüz gibi, fiyatta yirmi altı lira elli dört kuruş. Toplam halka arz büyüklüğü ise bir milyar sekiz yüz elli dört milyon yapar arkadaşlar. Düzeltelim, bir milyar sekiz yüz elli yedi milyon yapar. Toplamda ikisi iki milyar sekiz yüz milyon civarında büyüklüğü. İkisinin toplamından bahsediyorum. Bir halka arz büyüklüğü var. PASİFİK Donanım Yazılım Bilgi Teknolojileri A Ş ne yapıyormuş? Hemen gelin onlara bir bakalım. Şirketin fon kullanım yerine baktığımızda tabi bunlar taslak izahnamedeki bilgiler. yüzde kırk beş yatırım harcamaları, yüzde otuz beş Ar Ge yeni ürün yatırımları, yüzde yirmi de işletme sermayesinde kullanılacaktı. Eşit dağıtım arkadaşlar. Onun da bilgisini verelim. Şöyle bir şirketin iki bin yirmi üç dokuzuncu ayında dört yüz seksen bir milyonluk bir hasılat var. Ee, aslında burada hani ciro yedi yüz elli milyon ciro hedefini demek ki e, bunlar tamamlamış. E, çünkü böyle bir durum söz konusuydu. Brüt kâra baktığımızda yüz on yedi milyonluk bir brüt kâr var. E, burada da hiç de fena rakamlar görünmüyor. Halka açıklık oranı yüzde yirmi arkadaşlar. Onun da bilgisini verelim. E, biz bununla alakalı aslında e, bu şirketin halka açılmasıyla alakalı daha önceden bir video çekip kanala eklemiştik.
Pasifik Teknoloji şöyle bir baktığımızda arkadaşlar, bilgisayar teknik servis, Apple iPhone tamiri, kamu ve özel kuruluşlara yıllık bakım, bilgisayar donanım satışı, network kablolama hizmeti, network ve sunucu kurulumu hizmetleri veriyor. Şöyle gördüğünüz gibi şurada e, bilgisayar donanım satış listesine kapsamlar görüyorsunuz. Tablet, aksesuar, ürün çevre, veri depolama, tablet, aksesuar, bilgisayar bileşenleri, masaüstü bilgisayar, taşınabilir bilgisayar, veri depolama, bilgisayar aksesuarı, yazılım, ofis, işletim sistemleri. Yani bu tarz hem teknik donanım tarafında hem teknik servis tarafında hem de yazılım tarafında var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Daha çok ama e, ağırlıklı olarak donanım ve e, network kablolama hizmeti arkadaşlar. E, kamu ve özel kuruluşlara da yıllık bakım hizmeti de veriyor. Yani yazılım birazcık daha e, ikinci plana e, itilmiş. E, burada e, daha çok donanım ve servis bakım gibi görünüyor. Bir de bor şekere bakalım. Evet, bor şekerde tabii ki e, bildiğimiz gibi bir şeker üretimi. Şeker pancarından şeker üretimi yapan bir şirket. Bor şekeri görmüşsünüzdür marketlerde. Kendi markası adı altında da şeker üretimi yapıyor. Fason üretimi yapıyor mu çok bilmiyorum. E, şöyle bir bakalım. Ürünlerine bir bakalım. Kristal şeker, küp şeker, stik şeker, yaş küspe, paketli küspe, melas. E, gördüğünüz gibi e, küspenin ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar olursa şeker pancarını alıyorsunuz. Şeker pancarının içerisindeki şekeri e, aldıktan sonra kalan kullanılmayan posa olan kısım işte küspedir arkadaşlar. Bunlar da hayvan yeminde, büyükbaş ve küçükbaş hayvan yeminde kullanılır. Oldukça da sık kullanım alanı vardır ve hayvancılıkta da çok fazla rağbet gören bir üründür. Onun da e, bilgi vermek isterim. Gördüğünüz gibi bu da bir şeker şirketi. İyi şirket, iki tane iyi güzel şirket karşımıza arkadaşlar. Yine taslak izahnameyi detaylı olarak inceleyip sizlere bilgi verecek. E, S P K onaylı izahname geldikten sonra onları da inceleyip sizlere bilgi vereceğiz. Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.